Koyuyoruz. Evet. Karaciğerleri yenileyen ilaçlar. Kanı temizleyen, kolesterolü düşüren ilaç burada. Bugün günlerden Haziran, Temmuz'un biri. Ve enginar satıyoruz Temmuz'un birinde. Bolu'nun enginarıdır. Bayrampaşa tohumudur. Lezzeti çok güzel. Vitaminlidir. Zeytinyağlı yemeğini yapıp yiyebilirsiniz. Lezzetine doyum olmayan Bayrampaşa tohumu enginar. Bizim biraz tezgahımızı da çek. Şöyle ileri doğru.
Çizgiga bir şey yo'q-ku.
Çek bu yanıyla.
Hadi burada da çek.
Enginarları güzel çek.
Bu da enginar so'yilmiş. Bu da bakla.
Bakla Alzheimer hastalığının ilacı. Bunamanın ilacıdır. Safra kesesindeki taşı düşürür.
Aa,
İyice tezgahı çek, gel yanıma. Buraya gel.
Hadi bana çekmiyor yani.
bu da Türk bayrağı.
Beni soyarken çek. Çek, hep beni çek. Enginarın bıçağı ustura gibi olmazsa enginarı soymakta zorlanırsın. Onun için enginarın bıçağı keskin olmalı. Yoksa kesemez.